Babacığım ben sana ne getirecektim?
Mavi.
Mavi ne? Ne getirecektim mavi?
Koy mavi.
Koyu mavi. Baban sana ne getirecekti oğlum?
Mu, mu anne mu?
Mo nerede diyor.
Yok.
Baban sana ne veriyor bak şimdi bak. Ne veriyor bak. Dur şu tarafa doğru ver.
O. Ne var?
Gözüksün bu tarafa doğru ver. Suratı böyle olsun.
Gel.
Ne ne ne? Mavi.
Canım yap babana. Teşekkür et.
Tamam. Tamam.
Canım babam.
Tamam babam.
Bu ne babacığım?
Mavi.
Mavi.
Mavi. Mavi.
Ya bak mavi bunu burada.
Otobüs.
Sen seviyor musun?
Metrobüsmüş hatta.
Tamam.
Canım oğlumun araba otobüsü bu.
Babiş.
Evet o.
Mavi yapı.
Baban ne almış sana?
Mavi.
Mavi ne?
Mavi yapı şu. Anne yok.
Dur bir saniye kapat.
Babanın. Ah.